Kapat.
Sezonun en büyük kapanış bölümüyle Hudutsuz Sevda ekranlara damgasını vurdu. on dördüncü bölüm kapanışı tüm herkesin taranmasıyla son buldu. Dizi bu hafta bir haftalık yılbaşı arasına giriyor. Başlamasıyla birlikte diziye bomba oyuncular dahil olacak. Hudutsuz Sevda dizisini beğenenler ve her bölümünü merakla bekleyenler bu videoyu beğenerek sayılarını belli edebilirler. Hazırsanız videoya hemen başlayalım. Evet, maalesef Yılmaz'ın ve babasının da emriyle düğün basıldı ve orada herkes tarandı. Kimlerin öldüğü ya da vurulduğu tam olarak belli olmadı. Düşman tarafından ölümler olacak. Halil İbrahim, Rızvan ve diğer tüm herkes zaten orada silahına dayandı. Düğünü tarayanlar orada ölecektir ama illaki dost tarafında vurulanlar ve hatta maalesef ölenler olacaktır. Halil İbrahim ve Zeynep'e bir şey olacağını sanmıyorum. En fazla Zeynep biraz yara falan alır ama orada Rızvan veya birkaç kişi vurulabilir. Hastane sahneleri illaki olacaktır. Dizinin yeni bölümüne dair birkaç güne yeni haberler alacağız. Bu kanaldan sizlerle paylaşacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yarına uzun bir analiz videosu geliyor. Takipte kalın. Şimdilik hoşça kalın.